Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Dünyaca ünlü Kapadokya denildiğinde ilk akla gelen şey öncelikle peri bacaları, daha sonra da balon olacaktır. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Kapadokya bölgesinin ve Nevşehir'in en gözde beldelerinden birisi olan Göreme kasabası ile Göreme Açık Hava Müzesi. Biz gezerken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte gezimize başlayalım. Değerli gezginler, bugün Açık Hava Müzesi ile ünü dünyaya yayılmış olan, aynı zamanda yerli ve yabancı turistlerin uğramadan geçemediği Kapadokya'nın kalbi Göreme'deyiz. Ürgüp'ün 5 kilometre, Nevşehir'in 12 kilometre doğusunda kalan beldenin geçmişi çok eskilere dayansa da hala merak edilen gizemli bir hikayesi bulunmaktadır. Beldenin adı 6. yüzyıla ait olduğu düşünülen yazılı bir belgede ilk kez anılmış olup Korama olarak belirtilmiştir. Daha sonra ilerleyen zamanlarda ise adı Göreme'ye dönüştürülmüştür. Göreme'nin tüflü arazisinin oluşumu 60 milyon yıl öncesine, Erciyes Dağı'nın aktif bir volkan olduğu dönemlere kadar uzanmaktadır. O dönemde akan lavlar soğuduktan sonra rüzgar ve suyun bükücü gücüyle arazi yapısında değişim olmuş, bunun sonucunda Kapadokya vadilerinde ve Göreme'nin gezilecek yerlerinde karşılaşılan konik biçimli mükemmel peri bacaları ortaya çıkmıştır. Kapadokya'nın kalbi sayılan Göreme'nin tarihi anlamdaki en önemli değeri ise Göreme Açık Hava Müzesi'dir. Bu müzede milattan sonra 4. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar yoğun bir manastır hayatı yaşanmış olup, neredeyse her kaya bloğunun içinde kiliseler, şapeller, yemekhaneler, oturma mekanları mevcut bulunmaktadır. Bugün Göreme Açık Hava Müzesi olarak bilinen alan, manastır eğitim sisteminin başlatıldığı yer olarak kabul edilmektedir. O dönemde kiliselerde işlenen konular İncil ve Hazreti İsa'nın hayatından alınmış olsa da Göreme asırlar boyunca birbirinden farklı dinleri ve kültürleri birleştirmeye devam etmiştir.
Göreme Açık Hava Müzesi alanında bulunan Rahipler ve Rahibeler Manastırı, ziyaretçiler tarafından en çok merak edilen yerlerden birisi olup, aynı zamanda Kızlar ve Erkekler Manastırı, Aziz Basil Kilisesi, Elmalı Kilise, Aziz Barbara Kilisesi, Yılanlı Kilise, Karanlık Kilise, Çarıklı Kilise ve Tokalı Kilise de Göreme Açık Hava Müzesi alanı içinde yer almaktadır. Göreme Açık Hava Müzesi, 1985 yılından bu yana doğal ve kültürel varlık olarak UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer almakta olup, hem müze hem de içinde bulunduğu Kapadokya bölgesi her yıl milyonlarca yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlamaktadır. Ülkemizin en önemli turizm noktalarından birisi olan Göreme, her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı ziyaretçi tarafından gezilmektedir. Güzel Atlar Diyarı olarak bilinen Kapadokya bölgesinin merkezinde bulunan Göreme, doğa güzelliklerinin yanı sıra aynı zamanda yıl boyunca yapılan balon turu, ATV turu, at binme gibi aktivitelerin yapıldığı yerlerin başında gelmektedir. Gün aydınlanırken gökyüzüne süzülen birçok balon, Göreme sınırları içinden havalanmaktadır. Evet gezginler, tarih ile doğal güzelliklerin karışımından oluşan dünyaca ünlü doğa harikası Kapadokya bölgesi, her mevsim ülkemizin mutlaka gezilmesi ve görülmesi gereken yerlerinin başında gelmektedir. Bu bölgeyi gezip göremeyenler çok şey kaçırmış olabilirler. Şimdi sıra sizde gezginler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun, bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.